Bu büyüklerimiz köy enstitüleri eski ismiyle daha sonra öğretmen okullarından e, mezun olan eğitimci büyüklerimiz. Ahmet Eroğlu, Ahmet Bey öğretmen ama bir alkış istiyorum her birinize. Abidin Bey öğretmenimiz. Evet, Suna Hanım, Suna Kılıç Hanım öğretmenimiz. Ahmet Bey eğitimci, Ahmet Akın Bey. Bir e, büyüğümüz daha var. Gelince onu da tanıştıracağım. Şimdi şöyle yapacağız. E, sizlere tecrübelerini, bilgilerini aktaracaklar. Her birinin içerisinden mutlaka almanız gereken şeyler vardır.
Hep beraber. Nedir bilme bütün gün, yorgunluk nedir bilme bütün gün. Baştan alıyoruz. Neşeli ol ki hep artsın gücün. Yorgunluk nedir bilme bütün gün. Öğretmenim, canım benim, canım benim. Seni ben pek çok, pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba, her şey oldun artık bana.
Köy enstitüleri modelini günümüz şartları içinde gerçekleştirmek en büyük ideal, en büyük değerlerden bir tanesi kır çiçekleri, kır nergizleri, kır sümbülleri olarak sizler aslında bunun en tipik, en güzel örneğisiniz. Bunun güneş gibi dağılacağına, güneş gibi aydınlatacağına inanıyorum. Sizin kız olarak, bütün kızlar olarak buraya getirilmenizin daha başka bir anlamı var, daha başka bir önemi var. Tacın İncisi diye bir film izlemişim, Tacın İncisi. Siz tacın incisisiniz, incisisiniz. Kadınlar dünyanın en büyük gücüdür, bunu unutmayın.
Şu anda bünyeniz, varlığınız yeteneklerle dopdolu. Ama hepsi uykuda. Onların uyanması için çağdaş bir eğitim gerekli. Bunu yapmaya çalışıyoruz.
Lisenin, daha doğrusu ortaokuldan itibaren insanların yetişmesinin ve bir konuya odaklanmasının orada aldığı eğitimle ve öğretmenleriyle çok sıkı ilişkisi var. Sevgili çocuklar, dünya değişiyor. Ama bir gerçek var. Çağdaş eğitim politikalarını uygulamayan ülkeler her zaman geri kalmaya mahkumdur.